Bu oyunumuzda hem hazırlığı biz yapacağız hem de oyunu çocuklarımızla beraber oynayabileceğiz. Yalnız bu oyunu velilerimizin hazırlamasında fayda var. Çünkü hem çok ince detaylar var çocuklarımızın yapamayacağı şekilde, hem de bir maket bıçağı kullanacağız. Bu da çocuklarımız için biraz tehlikeli olabilir. Oyunumuz için çok basit malzemeler lazım. Plastik tabak, bir yapıştırıcı, maket bıçağı ve bir kalem. Eski kitap ve dergilerden kesilmiş yiyecek resimleri ve oyun esnasında kullanılmak üzere bir zar. İlk olarak plastik tabağımıza altı tane küçük pencere kesiyoruz. Beraber yapalım. Şu şekilde altı tane küçük pencere oluşturuyoruz. Sonra bunları böyle küçük küçük kıvıralım. Açılır kapanır hale gelsin. Pencerelerimizi oluşturduktan sonra bunu başka bir plastik kağıdın içine yapıştırıyoruz. Pencere olarak kullanacağımız tabağı başka bir tabağın içine güzelce yapıştırıyoruz. Tabaklarımızı iç içe yapıştırdıktan sonra şu şekilde pencereler oluştu ve iç tarafları tabii ki boş. Oraya da hazırladığımız yiyecek resimlerini yapıştıracağız. Cheese, peynir. Diğer resmimiz chicken, tavuk. Bir diğer yiyeceğimiz rice, pilav. Ve sonraki resmimiz egg, yumurta. Honey, bal. Ve son olarak cake, pasta. Şimdi pencerelerin üzerine birer rakam vereceğiz. Zarla oynanacak bir oyun olduğu için altı tane rakam veriyoruz. Her bir pencereye bir rakam. Birden altıya kadar her pencereyi numaralandırdığımız tabağımız hazır. Şimdi bundan bir tane daha yapmamız gerekiyor. Biri sizin için, biri çocuğunuz için. Ben sizler için diğer tabağı da hazırladım. Bu tabağımızdaki yiyeceklere de bakacak olursak tomato ya da tomato diyebilirsiniz. Domates. Garlic, sarımsak. Cucumber, salatalık. Pudding, puding. Fish, balık. Apricot, kayısı yiyeceklerini de yerleştirdik. Gelelim oyunumuza. Oyunumuzun adı On My Plate.
Tabağımda. Bu oyunumuzda have sahiplik fiilini kullanıyoruz. Have yapısı sahip olduğumuz şeylerden bahsederken ya da bizde var olan şeylerden bahsederken kullandığımız bir fiildir. Sorumuz ise what do you have on your plate? Senin tabağında ne var? Çocuğumuza what do you have on your plate sorusunu sorduktan sonra roll the dice diyoruz. Zarı at. Number six. altı numara. Gelen rakama göre çocuğumuz tabağındaki pencereyi açıyor. altı numaradaki rice yani pilav sözcüğünü bize söylüyor. I have rice on my plate. Benim tabağımda pilav var. Daha sonra sıra size geçiyor. Ve bu sefer çocuğunuz size what do you have on your plate sorusunu soruyor. Ve roll the dice diyerek zarı atmanızı istiyor. Number two. iki numara. Siz de tabağınızda iki numaralı pencereyi açarak I have garlic on my plate. Benim tabağımda sarımsak var cevabını veriyorsunuz. Oyunumuz bu kadar basit ve eğlenceli. Kazanımlarına gelirsek, çocuğumuz bu oyunla beraber have sahiplik yapısını öğrenmiş olacak. Hem sorusunu hem de cevabını kullanarak pekiştirmiş, içselleştirmiş olacak. İkinci kazanımımız ise tabağımızın içindeki yiyecekler. Siz istediğiniz yiyeceği yerleştirebilirsiniz. Hangi sözcüğü öğrenmesini istiyorsanız onları tercih edebilirsiniz. Bir sonraki kazanım ise zarın üzerindeki rakamlar. birden altıya kadar olan rakamları da oyun içerisinde kullanarak pekiştirmiş olacaktır. Ve tabii yine en önemlisi ailesiyle beraber yaz döneminde kaliteli, keyifli zaman geçirmiş olacaktır. Hepinize sevgiler. Hoşça kalın.